Ne ne yazmak Bilmiyordum evvelce Kelimeleri bırak Yazamazdım abc Ne okumak ne yazmak Bilmiyordum evvelce Kelimeleri bırak Yazamazdım abc Bütün harfler yüzüme Alay eder bakardım Eri çok her, her çizgiler çok canımı sıkardı. Bütün haber yüzüme alay eder bakardı. Eğri büğrü çizgiler çok canımı sıkardı. Bir gün dedim içimden alay edin bakalım. Görürsünüz siz beni nasıl okur yazarım. Bir gün de içimden alay edin bakalım görürsünüz siz beni